Ne koyacağız buraya?
Hello.
Benim gözlüğüm yok değil mi?
Var. Çok sıcak olduğu için denize gidiyoruz. Aynen şu şekil. Tabii yanıma ne aldım? Çorap. Çünkü yol uzun. Yol uzun, ayaklar önemli. Kaskım da gelmemiş. Bugün yolda. Biz bir de tam uzun yola çıkacağız yani. Riva benim için uzun bir yol oluyor. Kasksız gideceğim. Neyse. Hadi Emre, piştim. Çıkmış üstüne bekliyor. Ay çok sıcak. Ömer ve Feride ile gidiyoruz denize. Sezonu daha yeni açıyorum. Millet sezonu kapattı. Öyle.
Evet.
Ömerler hala gelmemiş. Onları ikinci köprü ayağında bekliyoruz.
İlk defa onlardan önce geldim.
Bir şey diyeceğim, Ömer gerçekten buna çok şaşıracak. Sen çünkü hiç gelmiyorsun onunla buluşunca.
İlginç. Bir azarlayayım gelince.
<laughs> Aynen. Emre ben acıktım ya.
Herkes saçını başını düzeltiyor yalnız.
Riva'dayız. Şimdi bir kahvaltı yapacağız.
Çok çekecek bir araba çarpacak.
Evet aynen, bir gün öleceğim. Sarıyer börekçisi bizim klasik deniz kahvaltımız. Dur bakayım ben bir neler varmış. Süt böreği, poğaça, pide. Ne konuşması?
Kıymalı böreğe gene pudra şekeri muhabbeti.
Evet. Bu bizim Tophane'de bir gelenektir.
Feride gizli Tophaneli.
Evet, Feride de Tophaneli bence.
Gizli Kürtlerden.
Aynen, gizli Kürtlerden Feride. Birkaç tane daha peçete alabilir miyim? Sen ne yiyorsun? Sen de peynirli.
Ne diyor hiç anlıyor musun?
Bana çok.
Ya
<laughs> Telefonum da pudra şekerledi.
Adamın şeye bak ya.
Taşınır mı öyle ya?
Kahvaltı okey. Şimdi
Orada.
yerimizi bulmaya gideceğiz plaj için. Yani plaj değil de Emre'nin gitmek istediği bir yer varmış. Şimdi oraya gideceğiz.
Çantayı şöyle bir yoklayayım. Çantasını aldım komple.
Ömer telefonunu motorda unutmuş.
Hadi ya. İçinde de kask var.
Evet.
Çanta yeni, kask yeni.
Akıllı. İyi kimse almamış ha.
Helal helal o helal.
Helal para aynen telefon.
Kargodan aldığım ilk primle almıştım ben de.
<laughs> Gerçek.
Önder'in telefonu helal değildi o zaman.
Yok.
<laughs> Evet ha, Önder çaldırmıştı.
Nereye gittin?
Ay, dikkat et, aman dikkat et.
<laughs> Oha çok pis düşüyordum.
Bırak bir de kamera var elinde.
Terliğin kayar yan yan.
Yani kamera daha mı önemli köpek?
Yandan yandan yürüyeceksin, tamam mı? Ya bu biz var ya buradan hayatta geçemeyiz.
Yandan.
Elimizde o rejisörlerle falan.
Biz geçmeyiz, onlar geçsin. Benim terliğim çok kayıyor ya.
Zaten hallederiz diyorsun da. Bak şurası çok
Ya.
yakışırsak şimdi görürsün sen hallederiz.
Şu var ya şeye bir düşsem Emre.
Bence sen dalga
Buradan eşya da taşınmaz.
Evet ya. Nasıl geçeceğiz? Feride geçiliyor mu?
Burada bir de su akıyor ya.
Ay çok kayıyor benim terliğim. Hiç beni merak etmediniz haydutlar. <laughs> Orada daha tepe.
Şu an daha bir şey vardı.
Bileceğim bu su çok kötü.
Evet, çok kötü.
O tarafı bulmayı
Yosun kokuyor zaten.
Aynen bir yürümek lazım ya.
Bir de buranın merdiveni var.
Yanında denize girmem.
Evet öyleymiş, duydum.
Biraz yürüyelim o zaman.
Hadi gidelim o zaman.
Siz durun.
Niye?
Hayatım böyle cümbür cemaat yürümeyelim.
Ama peki orayı beğenirsek bir daha bize gelip daha ondan sonra oturacağımız yere mi götüreceksin?
Ya yürüyelim, burası pis.
Nasıl yani?
Hani orası olur derseniz.
Yürü hayatım, tamam gel.
Hadi hadi Allah'ın cezası yürü. Mirvan abla aradı.
Ne diyor?
Bakkalın yanındaki binada yangın çıkmış.
Ne?
Bizim bina.
Ana.
Oğlum siz evde bir şey açmayı unutmadınız değil mi lan?
Yo. Ay.
Filtre kahve makinesi.
Allah. Onu kapadım mı acaba?
Ya ondan yani.
O zaten kendi kendini kapatıyor.
Kimin oldu peki? Hemen tüter o.
Emre kimin dairesi yanmış?
Ne?
Kimin dairesi yanmış?
Ne bileyim ben, atacak fotoğraf. Benim telefonum nerede?
Çantada. Oy Allah korusun.
Çocuk, şşt, soğuk mu su? Sıcak. Çok mu sıcak, az mı? Orta sıcak, tamam. Teşekkür ederim. Daha karar veremedik çünkü deniz çok yosunluydu. Burası sanki bir tık daha iyi.
Efendim? Kime attın?
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler aldın bize? Aa, kahvemiz getirmiş. Su, Emre susadım ya.
Aynen.
Diyor ıslak olur şimdi büyük
Koy koy, bir şey olmaz,
Zaten serinlersin
ihtimalle bre.
çöpe atacağız zaten.
işte.
<laughs>
<laughs> Ayran almışlar, bizi baygınlık geçirecekler burada.
Ayran aldım.
Ayran niye?
Ben ayran içeceğim çünkü.
Ayran içip yatacak burada fosur fosur güneşlenmek için. <laughs>
Felaket susadım.
Ömer nereye gitti?
Eve uğrayıp gelecek.
Ha, ne iş varmış?
Eve mi?
Heh.
Ay dur bir dakika.
<laughs> Ayransız olur mu?
Şimdi bir sodalı ayran yapın.
O da güzel olur. Ay bir limonatamız olsaydı keşke ya.
Hiç aklımıza gelmedi.
Dolabımız. Siz şimdi sadece ikinize mi soda aldınız?
Sodayı ayranla yapmak için.
Sodayı ayran yapmak için, bizi burada uyutmak için güneşin alnında.
He tamam. İkna oldum. <laughs> Yoksa cingar çıkaracaktım.
Bunlar bizim güneşin alnında yapmamızı istiyorlar.
Sen giymedin değil mi daha?
<laughs> Çok pisliksiniz ya.
Ya pislikler ya.
Ne yapıyorsun sen de?
Sodalı ayran yaptırıyorlar bana.
Sodalı ayran.
Hadi ablam seri.
Hadi koş, onu içtin koş. Emre, Ömer öyle diyor ya, onu iç diyor, koş denize.
Yalnız su güzel gibi ya.
Hava güzel gibi olmasın.
Ne alaka bu ayran ya?
Terk edilmiş
Bizi
Ya
otele gidecektik ya.
uyutacaklar.
içme Allah'ını seversen içme ya. Bulamadım ki. Dün gittim Migros'a. Dedim bir Özelhisar ayran alayım. Yokmuş. Sütaş aldım.
Siz buraya yani gölgede oturmaya geldiniz.
Ha aynen, bir sohbet ediyoruz.
Otelin orası güzelmiş ama ha. Orası biraz sakin de geldi bana.
Evet. Keşke oraya gitseydik.
Yani inip de şey yapmadım, bakmadım.
Terk edilmiş otel var ya.
He.
Tam köşe böyle döner.
Önü belli plaj.
İyi, bir sürü şey var.
Perşembe kına var.
Evet, haftaya <laughs> gün.
Evet.
Pazar mı onun? Boş ver oğlum, sana düğüne gidersin. Neyse.
Ne yapıyorsun ya?
Göt yaz. Arkana göt yazdı.
Sürüyor.
Benim şortumu versene hayatım. Şeyin üstüne giyeyim.
Ömer sen de gel, senin de kremlenmeye ihtiyacın var. Bugün ben herkesi kremliyorum.
Yok yok ben kendim.
Ulan oraya Feride yazılır mı be? Onu yatırıp yan yazman lazım.
<laughs> Böyle boydan boya Feride yazmam.
Ya da şuraya.
Sen video kayıt mı alıyordun lan, ben de küfür.
Alıştık biz artık Ömer'cim.
Beni çağırıyorsan küfüre hazırlıklı olacağım. Ben Kastamonluyum.
Bitti.
Yerim içerim küfür ederim.
Bitti.
<laughs>
O ne yapıyor lan ya? Aa, bot mu çıkartacak?
Dur dur, krem oldu her yer.
Ne?
Buradan Rusya'ya gideceğiz. Savaş kapı.
Hadi hazırsın, gidebilirsin.
Tahıl anlaşması da bitmiş.
<laughs> Feride.
Şimdi zam gelecek.
Ne anlaşması var? Battık ama. Artık böyle.
Bunun şarjı var mı?
Onu nereden buldun? Şunu çek şunu. Malzeme orada.
Durup durup izleyeceksin değil mi? <laughs>
Köpek. Aklına geldikçe açıp Ömer'i izleyecek. Karaya mı vurdun?
Ha?
Karaya mı vurdun?
Günün yorgunluğunu bu kadar.
Allah Allah. Emre ve Karadeniz sularında boğuşurken.
Hadi gidin bakayım. İleride köpek balıkları var. Emre Elif'i bırak gel köpek balıklarına. Elif varken gelmem.
Saat kaç oldu?
6.
Saat 6 ve biz artık toplandık.
Git şu yukarıdan mı çek?
Eve gidiyoruz.
Şöyle çok güzel bir manzara var burada. Güneş batacak birazdan zaten. Su çok güzeldi bu arada. Bir de buranın adı neydi? Bu koyun adı Kaptanın mezarıymış. Mezar falan görmedim ben. Ne yapıyorsun?
Gitmiyor mu geri?
Dur seni çekeyim. Aa! Bana çarpıyorsun. Bir şeyler söylemek ister misin?
Çok yoruldum. Güzel bir günde.
Aynen.
İstenmeyen yanıklar oldu. Korunmamıza rağmen.
Hiç de bile. İlk başta korunmadınız. Biz her zamanki gibi koruyucularımızı sürdük. O yüzden de yanmadık. Bir yanan adam daha geliyor. Şimdi yemek yemeye mi gidiyoruz? Nereye? Eve mi? Su çok güzeldi. Ondan bahsediyordum. Ben bile rahat girdiysem herkes çok rahat girer bu suya. Köfteciye geldik. Buranın adı ne Emre? Tekrar tekrar mı?
Bay köfte. Yok lan ne tekrar tekrar.
Yok. <laughs> Bay Köfte'ye geldik. Köfte ekmek yiyeceğiz. Ama buranın köftesi öyle bilinen köftelerden değil.
Değil böyle.
Mıhlamalı falan, şekilli şukullu. Oradan gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Hiç aramada sormadık.
Abi çekebilir miyim?
Önden çekebilirsin.
Aa, ha. Boyum yetmiyor ya.
Tabura var, tabura koyarız, sıkıntı yok.
Var mı?
Şimdi sos yapacağım ve zaten çağırır seni.
Tamam. Vallahi çok acıktım. Ölüyorum açlıktan. Biz çıktı mı?
Oturuyoruz buraya o zaman. Otur otur.
Çok acıktım ve bir şey diyeceğim.
Olmazsa biraz çek şöyle gör.
Çekeceğim çekeceğim. Şunu nereye koyayım ona bak.
Bütün dikili taş köfte kokuyor. Çok güzel. Abi çekebilir miyim ben?
Tabii çekersin. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ama tabure almam gerekiyor. Evet. Bunu alabilir miyim?
Alırsın alırsın.
Abi ne var bunun içinde? Patlıcan.
9 çeşit közlenmiş sebze var. Trabzon'dan getirdiğimiz tereyağı ve kuymak peyniri var.
Aa, kuymak ve tereyağı.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Mükemmel. Yerken de aynı keyfi alırsın.
Biz ilk defa yiyeceğiz bakalım.
Bakalım.
Köfte iyi pişmiş oluyor değil mi abi?
Valla sen nasıl istersen.
Benimki öyle olsun ya.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok hoş.
Abi porsiyonlarınız nasıl? Yarım ekmek mi, tam ekmek mi?
Ekmekleri göstereyim sana.
Köfteler şurada. ızgarada. Ama mükemmel bir koku var burada.
Şöyle ekmeklerimiz var.
Hı, çok güzel.
Bunların içine koyuyoruz. Biraz sonra yaparken de bakarsın.
Tamam. Fiyatları nedir abi?
Tavuk 90, köfte 100, sucuk 110 lira.
Tamam. Çok güzel. Elinize sağlık şimdiden.
Sen orada bile torpil mi yaptırdın?
Orada bir dedim ki abi benimki pişsin.
Sen bırak abi.
Benim
Abi kola.
Alalım yine biz.
Herkes kola mı?
Evet.
Kaç kola?
Benim normal.
Sizin de mi normal?
İki tane şekersiz, iki tane normal kola. Kola. Nereye çay içiyor musun?
Çok konuşma. Hadi yemek yiyelim.
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Nasılsın? İyisin inşallah. İyiyiz abi ya. Çıkarma abi bize.
Allah. Haydi bismillah.
Hı.
Hmm.
Bir dakika soğuksa gittim sana.
Çaya geldik.
Seslerimiz
Ömer nerede ya? Burada mı?
Yok yok, rahmetli denizde boğuldu şu an.
Göremiyorum da.
Rusya açıklarına doğru gidiyor.
<laughs> Rusya açıklarına
Niye Rusya?
Ya yani kardeşim,
Ferit.
karşısı Rusya'ymış.
Rusya'nın niyesini sorulur mu ya?
Bize dedik belki neyse.
Ne?
Hiç. Ömer öyle bir yanmış ki karanlıkta gözükmüyor.
Ben son.
Emre'nin göbek çizgilerini görmek ister misin?
Ya.
Karnından da içeri çekiyor.
Resmen sabote ettiniz yani. Güvendik sana krem sürdürdük.
Ya Emre senin sırtın çok komik oldu ya.
Şuraya bak. Maymun etmişsiniz ya.
Sen zaten maymunsun ya.
Emre'cim göbeğini sürmedik o yüzden. Sen de oturunca kat izi olmuş.
Evet.
Tamam, bunun açıklaması o. Tamam, sırtım ne? Sırtımda tuhaf tuhaf şekiller var.
Öyle bir şey yok.
Yazı yok, şekil yok.
Bir daha ne zaman gideceğiz denize?
Hı. Sen de hiçbir yere gitmiyor.
<laughs> Neyse ben çayıma bisküvi batırırım.
Siz de batırsanız da çok güzel oluyor.
Mantı, kim mantı sözü veriyorsa yapmıyor abi.
Hiç şu an tatlımsı. Ya hayır, biz konuştuk.
Ya mantı yapacağız. Biz bugün gitmeseydik yapacaktık mantı.
Bugün gitmeseydik yapacaktık. Daha Elif'le dün mü konuştuk?
İmren de hatta bekliyordu bugün mantıyı.
Ece diye bir arkadaş var. 6-7 yıldır mantı yapacak bize.
Onu bilmiyor musun?
Ece'yi ben bilemem aynen.
Şimdi Elif verdi. 2 aydır onu bekliyoruz.
Ben tek vermedim.
Yalan.
Biz birlikte yapacağız.
Biz birlikte yapacağız.
Ne zaman? Çıkmadan son çarşamba.
Haftaya yapamaz.
Gelecek hafta yapalım. Ha, cumartesi yani cumartesi aslında boşum. Ama bir şey olursa hani yardıma ihtiyaç.
Perşembe kına var. Kınadan sonraki gün bilmiyorum yapar mısın?
Cuma.
Cuma.
Bana fark etmez.
Yorgun olmazsan hallederiz.
Ama cumartesi evdesiniz ya.
Aynen evdeyiz.
Tamam, mantı günü yapacağız. Aa, sen sakin ol.
Ama açacağız, ben sana hamur yoğuracağım.